Efsaneler Listesi etkinliği geldi. Gerçekten adı gibi efsane bir etkinlik olmuş. İkonlar ve yeni içerikler hepsi bu videoda. Haydi başlayalım. Evet, dün akşam Efsaneler Listesi etkinliğimiz oyunumuza geldi. Bu arada bu videoyu bence Efsaneler Listesi etkinliği gibi efsane beğeni sayısı yaparsınız. Ayrıca abone değilseniz abone olup bildirim açmayı da unutmayın. Şimdi ilk olarak mağazaya gelmek istiyorum ve burada sınır teklif bölümüne gelelim ve geldik buraya. Gördüğünüz gibi en başta burada toz zamanında açtığımız ve harbiden de güzel paketler olan bu A B C hoş geldin paketleri teklifleri tekrardan bu etkinlikle beraber geri dönmüş. Yine açmamı isterseniz mutlaka hani videoyu şu an hala beğenmediyseniz beğenip yorumları da işte paketleri aç, hoş geldin paketlerini al, bu tarz yorumlar yapabilirsiniz. Eğer çok isterseniz dediğim gibi bunları açarız ve bu şekilde paket açılımı da birkaç tane de buradan diğer taraftan da paket açarız. Böyle paket açılımı yapmış oluruz yani. Gördüğünüz gibi buradan bu oyuncuları falan çıkarmaya çalışırız. Böyle güzel bir içerik yapabiliriz. Yıldız biletine gelmek istiyorum. Dün söylediğim gibi artık yıldız biletindeki burada neredesin altmışıncı seviyedeki bu Nedved gördüğünüz gibi sol altta fiyatı var. Yani artık satılabilir hale geldi. Bileti almayacağımı söylemiştim biliyorsunuz. Hatta bilete bayağı bir laf etmiştim. Çünkü hak ediyordu. Bilet hak ediyordu. Ama artık alacağım. Eğer siz de benim gibi yani Nedved satılamaz olduğunu olduğu için bu bileti almadıysanız da artık alırsınız herhalde diye düşünüyorum. Ondan dolayı yani bu şekilde bu bileti de yakında alacağım. Şimdi geldik etkinliğimize. Burada üç tane ikonumuz, zaten bunlara bakmıştık. Burada puanlarınızı mutlaka bu arada çevirin. İster coins'i isterseniz de buradan üç tanesine bir tane karşılık efsane puanı alabilirsiniz. O tamamen size kalmış. Ee, buraya geldik şimdi ana bölüme. Ana bölümde en başa gelelim şuraya. Ve öncelikle burada biletimiz var. Bileti alacağım. Çünkü bilette de bu bilette de aynı şekilde bakın en son oyuncumuz burada Campbell ve o da satılabilir. Yani buradan da en azından Campbell'da satabileceğiz. Bu bileti de alacağım. Daha sonrasında tekrar geri döndüğümüzde görev moduna geçelim. Görev modu çok gerçekten yani anlamsız olmuş. Giriş için sağ alta bakın. bir milyon coins istiyor sizden ve o kadar tekelik maçı kazanacaksınız ve karşında üç milyon kazanacaksınız. Yani iki milyon coins kasacaksınız. O yüzden asla değmez. Yani boşa kendinizi yormayın bu kadar maç için ve verdiği coins ne, ne bileyim en azından bir on milyon olsaydı girmeye değebilirdi. En azından şansınızı denerdiniz. Bu şekilde oynardınız ama bir milyona verip üç milyon almaya çalışmak gerçekten yani olmamış. Harbiden olmamış. Vermemek istemişler bildiğiniz öyle bir durumdayız. Daha sonra buradaki en sağdaki paketi gördünüz mü bilmiyorum. Burada ana bölümün en sağında burada adı talih paketi diye geçiyor. Ve dört bin cevher veyahut da bu etkinliğimizin bu efsane puanından kırk tane ile bir tane açtırıyor bizlere. Yani isterseniz çok hani gerçekten bu paketi isterseniz açmamı bir hesapta bütün puanları bu pakete harcayabilirim. Haberiniz olsun. Yani zor. Baktım birkaç çıkaran böyle açan var mı diye. Var ama çok iyi şeyler de çıkmıyor. Yani bayağı bir şans lazım bu en üstteki oyuncular için.
Burayı zaten dün de bakmıştık. Gördüğünüz gibi ben yine karşı ataktan gittim. Buradan maçı oynadım. Buradan ödülü aldım. Daha sonra reklamı da izliyoruz. Ve bakın birinci tur görevini burada direkt bitirdim akşam hepsinde. Ve hemen buradan gelin yüz elli puanla beraber coins'i de alalım. Bu şekilde gördüğünüz gibi ilk birinci tur ödüllerimizi aldık. Buna da daha bir hafta var. Bir hafta sonra buraya da yine aynı bu şekilde görevler gelecek. Takaslara geldik. İki tane büyük, bayağı bir büyük takas getirmişler. İlk olarak yüz on beşgen oyuncu açmak istiyorum sizlere. Ve takas gördüğünüz gibi sadece yüz on beşgen yeni gelen bu görüyorsunuz ikonlarla beraber bu şekilde bayağı bir güzel bir paket yapmışlar. Ve yüz on beşgen bir tane oyuncu alıyorsunuz. Ve istediği beş yüz tane efsane puan ve bir tane de yüz on dörtgen satılabilir U T O T burada koymamızı istiyor. Bu şekilde iki limitli var ve tekrardan herhalde üç gün sonra yeniden gelir. Ve ben bu takası yapacağım, yapmak istiyorum. Şöyle bir şey var. Şimdi yüz seksen beş puan görüyorsunuz elimde bu şu anda var. yüz elli puan görevden, işte bu geri kalan puanlarda az önce oynadım, o gösterdim. Becerilerden geldi. Şimdi olayımız şu. Mağazaya zaten bunu da söylemiştim diye hatırlıyorum. Bakın bu bizim biletlerden aldığımız, şu üstte görüyorsunuz bilet puanımız. Bunları bu puana çevirme olayı geldi ve limiti üç yüz. Yani buradan üç yüz puan alabiliyoruz bu şekilde efsane puanını çevirerek. Ve ben bu üç yüz puanı buna çevirdiğimde ne olacak? Sadece bir günlük daha beceri oynadığımda bu şekilde bunu beş yüze tamamlamış olacağım ve bu sayede ne olacak? Bu takası yapabileceğiz. Tabii ki ucuz değil ama şu var. Çıkabilecek oyuncu çok çok karlı. Ondan dolayı yapmak istiyorum. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Yani bunu da heyecanla bekliyorum. Hani sizler de yapabilirsiniz eğer bu şekilde çok coinsiniz, imkanınız varsa. Ama yani birazdan da göreceğiz. Yani bu şekilde ortam bu. yüz on dörtgen almaktansa mesela Pogba hesabına yollardan bu şekilde en azından coins kasabilecek bir ortam olması çok daha iyi olur. Bu var. Bu yüz on altı gen ve bu çok fazla. Yani aşırı fazla. bin beş yüz puan istiyor ve yüz on beş gen istiyor. Ama tabii ki çıkabilecek oyuncular, yani oyunun şu an en inanılmaz oyuncuları ve kar mı zarar mı, ama bin beş yüz puan var. Yani bilemiyorum artık. Mesela bin beş yüz puanınız olsa bunu mu yapardınız? Ondan üç tane mi yapardınız? Artık onu bilemem hangisi daha karlı ama bu olay dediğim gibi bu şekilde ve ben bu yüz on beş geni büyük ihtimal yapacağım. Günlük görev kısmına geldik. Bu bölümde mutlaka her gün tamamlıyorsunuz ve burada da günlük paketten rastgele bir tane oyuncu da çıkabiliyormuş. Burada işte coins falan da çıkabiliyormuş. Bunu da yapacağız. Buradan da yüz sekiz ile yüz on üç arasında oyuncu alacağız. Hesaplamaya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Size dün söylediğim gibi bedava olarak bu üç ikondan bir tanesinin bölümünü açabiliyoruz. İlk ikonun bölümünü açtıktan sonra başka bir ikonun kilidini açmak isterseniz de ona üç yüz FIFA points vermeniz lazım. Hatta şimdi bakacağız, göreceğiz. Cruyff'e geliyorum ve Cruyff'a tıkladım. Ücretsiz dedim. Bu şekilde bakın anahtarını almış oldu Cruyff'ün. Ve şimdi bakın diğerlerine geldiğimizde üç yüz FIFA points ve üç yüz FIFA points şeklinde bu şekilde ayarlamışlar. Yanında da on beş tane efsane puan da veriyormuş. Şimdi bu bölüm ile alakalı çok soracağınız soruya gelelim. Hangi ikonun yoluna, hangi ikonun bölümüne gitmeliyim? Cruyff mu, Essien mi veyahut da Cafu mu? Bence bu sorunun kesin bir cevabı yok. Ben sizlere şöyle bir tavsiye vermek istiyorum. Öncelikle bu üç ikondan birisini gerçekten bakın çok seviyorsanız, gerçekten favori olarak çok sevdiğiniz bir insansa, bir adamsa, bir futbolcuysa mutlaka onu alın. Veyahut da bu ikonların bölümlerinde çok sevdiğiniz bir oyuncu varsa, bir ikon varsa onun bölümünde seçebilirsiniz. Bence bu ikonu seçmek için şu şekilde yapabilirsiniz. Şu an kadronuzda bu ikonların mevkisinde satılabilen ve pahalı bir oyuncunuz varsa buradan o mevkideki o ikonu alıp o oyuncunun yerine kadroya koyup bu şekilde coins'te kasmış olabilirsiniz. Kısacası hangi ikonu seçeceğiniz, bu bölümü hangisine gideceğiniz tamamen size kalmış. Ben bu hesapta Cruyff'u seçtim. Diğer hesaplarımda da farklı ikonları seçmeyi düşünüyorum. Ama bence çoğunluk yüz on iki Ronaldo'dan dolayı Cafu bölümünü seçecek. Zaten dün de yorumlarda en çok Cafu'yu yazmışsınız. Siz bu üç ikondan, bu üç ikon bölümünden hangisini seçeceksiniz veya seçtiniz mi veyahut da hangisini düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Şimdi gelelim hesaplamalara. Bu arada lütfen hala videoyu beğenmediyseniz de beğenmeyi, abone değilseniz de abone olup bildirim açmayı unutmayın. Etkinliği oynaması çok basit olduğu için her gün bu ana bölümü mutlaka oynuyoruz. Reklamları buradan geliyoruz, izliyoruz ve sağdaki de bu haftalık görevleri yapmayı unutmuyoruz. Ve aynı şekilde görevler kısmına geçtiğimiz o az önce gösterdiğim günlük görevler kısmını mutlaka yapıyoruz. Haftalıklar da tabii ki bu şekilde yapılmış oluyor. Bu ana bölümdeki şöyle buraya geldiğimizde görüyorsunuz on beş ile otuz beş arası bize tamamlayınca puan veriyor. Tamamen şansa bağlı ve rastgele bir puan veriyor. Ben dün üç hesabımda da apayrı puanlar çıktı. Birinden on beş, birinden yirmi beş, diğerinden de otuz beş puan verdi. Hesaplamaları yaparken en az puandan, yani on beş puandan hesaplama yapacağız ki çok çok daha rahat görün diye, yani alabileceğimiz şeyleri en minimumdan. Şimdi dediklerimi kaçırmadan yaparsanız her gün en az otuz beş puan alırsınız. En az otuz, on beş puan bu ana bölümden, daha sonrasında bu on puan reklamdan ve on puan da görevler kısmından, buradaki görevler kısmından on puan da gelmiş olur ve bu şekilde en az otuz beş puan almış oluyorsunuz. Bakın en az diyorum. Buradan çıkabilecek otuz beş ile bu sayı artabiliyor. Dediğim gibi. Etkinlik yirmi sekiz gün süreceği için de bu en az dokuz yüz seksen puan yapar. Ana bölümdeki bu haftalık yüz elli veren gördüğünüz gibi bu görevlerimiz var. Ve bu yüz elli puan verdiği için etkinliğin diğer üç haftasında da yüz ellişer puan vereceğini hesaplarsak bu şekilde buralardan da toplam altı yüz puan bu bölümlerden gelmiş olacak. Ve toplamda etkinliği kaçırmadan oynarsanız Elinizde en az bin beş yüz seksen puanınız olur. Ben ana bölümden günlük bakın on beş puan çıkacak diye hesapladığım için puan bu kadar oldu. Yoksa dediğim gibi bakın etkinliği kaçırmadan düzgün oynarsanız bu puan çok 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 daha fazla olacak. Onu da tekrardan söylüyorum. Bu bin beş yüz seksen diyelim. Tekrardan söylüyorum. bin beş yüz seksen elimizde var. Peki ne alabiliriz bu bölümlerden derseniz, seçtiğiniz yüz on dörtgenlik ikonu yolda dümdüz ilerleyerek bedava bir şekilde alabilirsiniz. yüz on dörtgen ikon almak için toplamda bin yüz puan harcamak gerekiyor. Ayrıca kalan puanlarla da yollardaki bu diğer ikonlardan da alabiliyorsunuz. Cafu bölümünde tüm ikonları almak için, bu gördüğünüz bütün hepsini almak için bin yedi yüz altmış puan gerekiyor. Essien'e geldiğimizde Essien bin dokuz yüz elli istiyor. Cruyff'a geldiğimizde ise bin sekiz yüz doksan puan istiyor. Bu şekilde birbirlerinde puan farkları var. Eğer bütün bu bölüm bir bölümdeki ikonları hani kadroya koymayacaksınız, yani bir tek bir bölümden tüm ikonları almak bence gereksiz. Ama ana hedefiniz her zaman mutlaka yüz on dörtgen, yani yolun sonundaki bu üç adamdan biri olmalı. Şimdi bir taktik daha vereceğim. Bu taktik ile iki tane yüz on dörtgen alma ihtimalimiz var. İlk olarak bu taktiği yapmak için ana bölümde şanslı olmalı ve çoğu günde bu bölümden, bu en sondan yani yirmi beş otuz beş falan da bayağı bir çıkarmanız lazım. Az önce gördüğünüz gibi hani ana bölümde bu ikon bölümünü seçince diğer bölümü açmak için ne gerekiyor burada? Gördüğünüz gibi üç yüz points gerekiyor. Yolda düz ilerleyip yüz on dörtgen almak bin yüz puan gerekiyor. İki bölümü açıp, yani şu an Cruyff'u açtık, geldik bir de Essien'e üç yüz points verip açtık. Daha sonrasında toplam bu ikisini almak için ne gerekiyor? bin yüz, bin yüz, iki bin iki yüz puan gerekiyor. Bu iki bin iki yüz puan toplamak için de ana bölümde dediğim gibi biraz şanslı olmak ve az önce sizlere gösterdiğim o bilet çevirme puanı olayı var ya, oradan o puanı, bilet puanınızı e, bu efsane puanla üç yüz puanda oradan çevirip bu şekilde yapmanız gerekiyor. Yani bu üç yüz takasa geldiğimizde bu yenilenir mi? Yenisi gelir mi? Yani gelmez herhalde. Bundan dolayı zaten üç yüz yapmışlar. Ama tabii yenilenirse çok daha iyi olabilir. Onu şu anda bilmiyoruz. Bunu buradan üç yüz alabileceğimizi varsayıyoruz zaten şu anda ve öyle de zaten. Yani o yenilenir mi dediğim gibi bilmiyorum. Ama bu şekilde iki bin iki yüz puan gerekiyor iki tanesi için ve bu üç yüz takasta gerekiyor. Şimdi bu taktiği yapabilmek için etkinlikten en az bin dokuz yüz puan gerekiyor. Çünkü üç yüz oradan gelecek. Bize bin dokuz yüz puan buradan toplamak lazım.
Yani olayımız bu. bin dokuz yüzü buradan birazcık birkaç tane böyle yüksek çıktığını görürsek toplamış oluyoruz buradan ve üç yüz de öbür taraftan o bileti puanı çevirmekten geliyor ve bu şekilde iki bin iki yüz puana beraber iki tane direkt yolun sonuna gidip yüz on dörtgen alabiliyorsunuz. Tabi üç yüz points de verirsiniz. O da önemli tabii ki bu konuda, yoksa alamıyorsunuz. Yani dediğim gibi bu biraz şans işi baktığımızda ve bu taktiği yapmayı düşünen varsa bence puanlarını harcamadan beklesin. Hani şöyle bir şey, yeteri kadar puan toplamak şans işi olduğu için puan toplayamama ihtimaliniz de var. İkonlar satılamaz olduğu için de coins kasmalık bir durum olmadığı için yani acele etmenize de gerek yok. Bu taktiği yapmak için en mantıklı yöntem şu. Hani ilk olarak en istediğiniz, böyle en çok almayı istediğiniz o yüz on dörtgen ikonun bölümünü açın. Yolda düz ilerleyip önce o yüz on dörtgenli ikonu alın. Daha sonra puanlarınızı harcamayın ve bekleyin. Eğer bin yüz puan daha toplayacak olursanız ama bu şekilde hani ben yüz bin yüzü alırım gibi düşünürseniz de bu taktiği yapabilirsiniz. Sonuç olarak etkinliğimiz bu. Gördüğünüz gibi bol bol istediğiniz gibi bayağı bir kombinasyon, çeşit falan yapabiliyorsunuz. İşte bu şekilde o oyuncuya da gidebilirsiniz ama dediğim gibi bakın en önemlisi ilk olarak dümdüz gidip yolun sonuna gitmek ve ilk olarak o yüz on dörtgeni almak. Ondan sonra istediğinizi yaparsınız, istediğiniz oyuncuyu seçersiniz. Ben etkinliği çok beğendim. Yani bence gayet güzel bir etkinlik olmuş. Uzun süreden sonra böyle bir yollu etkinlik, yolu olan böyle etkinlik, hani böyle gidip puanları harcayabildiğimiz güzel böyle bölümlü etkinlikler bence bu şekilde çok daha eğlenceli, güzel olmuş. Şu da var, yani bu akşam şampiyonluk etkinliği de geliyor biliyorsunuz. Onun da bilgilendirmesini yarın anlatacağım videomda, haberiniz olsun. Tekrardan yani yorumlara yazabilirsiniz kimi seçeceksiniz ve etkinlik sizce nasıl, on üzerinden kaç veriyorsunuz? Ben dokuz buçuk veriyorum. Gerçekten de dokuz buçuk veriyorum. on niye vermedim bilmiyorum. on niye vermedim bilmiyorum ama dokuz buçuk veriyorum. Gerçekten güzel bir etkinlik. Ve bu şekilde yani videomun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.